Hepinize selam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşları masaya dizdik. Fakat bugün konumuz özellikle D J I Mavic Mini kullanıcılarının çok hoşuna gidecek bir çanta. Biliyorsunuz normal paket aldığınızda e, Mavic Mini'nin yanında hiçbir çanta gelmiyor. Fakat Fly More Combo paketi aldığınızda da böyle bir yarı hard case bir çanta karşılıyor bizi. Aslında e, bu çantayı almamın sebebi çok bu çantayı kullanışlı görmememdi. Seyahatlere gittiğimde valizin içinde falan bu çantayı kullanıyordum. Çok sert bir şey var zaten. E, yapısı var. Zaten D J I olduğu için kaliteli bir maddeden üretilmiş. Her zaman olduğu gibi, bütün şeylerde olduğu gibi. Fakat bu çantayı bir seyahat esnasında, yani valize koymak değil de örneğin bir yere gezmeye gittiniz diyebilirim. Zaten Mini ikinin çantasında e, buna benzer bir deri bir çanta var. Sırtınıza, e, omzuna da, omzunuza daha doğrusu omzuna asıyorsunuz. Daha sonrasında hoşunuza giden manzara olduğunda hemen çıkarıp, e, zaten çok pratik cihazlar. Pratik bir cihaz olmasına göre e, Mavic Mini bu çanta o kadar da pratik değildi açıkçası. O yüzden bu çantayı kesinlikle tavsiye edebilirim. Şimdi özelliklerine değinelim isterseniz. En başlarda drone'u çantaya yerleştirirken şu, e, parlak kısma yerleştirirken biraz zorlanabiliyorsunuz. Ama zamanla alışıyorsunuz. Çok fazla zor gelmemeye başlıyor. Onun yanında, e, bataryaları ya da kabloları koyabileceğiniz küçük bir yer var. Pocket'ınız varsa pocket'ları da kolayca yerleştirebiliyorsunuz. Zaten onun için üretilmiş muhtemelen. Arka cebede bataryalar ve kumandalar aynı anda sığabiliyor. En arkasında da, e, yedek pervane koyabilirsiniz. Ya da tornavida vesaire gibi diğer, e, aksesuarları yerleştirebilirsiniz. Bu ürün aslında Türkiye'de fazla bir satılan yer görmedim. Özellikle D J I'nin kendi sitesinde satılmıyor sanırım. Ben bunu N on birden aldım fakat Class Photo ve ben aşağı linkleri bırakacağım nerelerden alabileceğinizi Türkiye'den. Yaklaşık aynı fiyatları var fakat şimdi fiyat belirtmeyeceğim çünkü çok, e, oynak mı diyeyim, çok değişken bir fiyatı var. O yüzden ben size bir yanlış bilgi vermemiş olurum. Alttaki linklerden bakabilirsiniz ya da ekranı yukarıda kaydedebilirsiniz. Tabii ki şaka yapıyorum. Aşağıdaki linklerden kolayca bulabilirsiniz. Yorumlara da bırakacağım zaten. Türkiye'deki renk seçenekleri aslında simsiyah olan modeller. Şurası siyah, bu kısmı siyah ve arkası gövde olarak si-, siyah olan kısımları var. Yurt dışında sarı, mavi, e, siyah, sarı gibi modelleri de gördüm ama ülkemizde bu modeller satılmıyor.
İsterseniz Banggood ve benzeri sitelerden de yurt dışından alabilirsiniz. Onlar da güzel cihazlar fakat ben sadece Türkiye'de olduğu için bunu tercih etmek zorunda kaldım. Fakat bu da çok hoş bir renk bence. Görmüş olduğunuz gibi arka plan dikkatinize çektiyse biraz totem gibi bir arka plan oldu. En son burada video yaptığımızda gayet iyi izlenmişti. O videoyu da kart kısmına koyuyorum. Şu anda tam neresi kestiremedim. Belki işinize yarayacak bir video olur. D J I Mavic Mini ile geçirdiğim yedi aydan bahsetmiştim. Deneyimlerimi paylaşmıştım. Hemen bir hatırlatma da e, yapayım. Bunu çünkü planlamıştım. Drone Sohbet adında yeni bir e, seriye başlıyoruz arkadaşlar. Onun için e, konuk arıyorum diyebilirim. Böyle drone e, hobici arkadaşlar sohbet etmek isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O şekilde iletişime geçebiliriz sizinle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Böylece destek olmuş olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.